Survivor'da büyük kavga. Batuhan ve Pınar bakın neden birbirlerine girdiler. Batuhan yoksa Pınar'ın o hain planını ifşa etti mi? Batuhan tam bir ay içinde olacak her şeyi nasıl öngördü? Pınar Batuhan hakkında neler söyledi? Acun Ilıcalı'nın bile susturamadığı bu kavgada aslında kim haklı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bugün konseyde büyük bir kavga yaşandı. Bu kavganın taraflarından birisi Pınar, diğeri ise Batuhan Karacakaya. Aslında bu ikili iyi anlaşıyordu. Fakat bugün Batuhan Pınar'ı yazınca Pınar şunu söyledi. Sen hep ortada olduğunu söylüyordun. Hiçbir takımı tutmadığını ve sadece performansa baktığını söylüyordun. Fakat bugün Acun Ilıcalı da açıklarsa eğer performansları görelim dedi. Ve Pınar Sevgi'den ve Dilşah'tan daha da yukarı bir puan almış. O zaman niye beni yazdın deyince ortalık bayağı bir karıştı. Batuhan şunları söyledi. Sen Almeda'nın hayalleriyle oynadın. Yani bunu yapmaman gerekiyordu. Kızı potaya bile girmek istemiyor. Fakat sana olan saygısından ve sevgisinden dolayı potaya girmeyi bile kabul etti. Peki üçüncü elenme adayı sen oldun. Mesela dün Almeda potaya girmiş olsaydı ne olacaktı? Almeda, Tuğba, Sevgi herkes potada. Bu sefer kesinlikle bizim takımdan birisi gidecekti. Hem de hak etmeden. Sen sırf potaya girmemek için büyük bir plan yaptın. Aslında buradaki olay ne Tuğba ne Almeda. Sendin. Sırf potaya girmemek için böyle bir plan uydurdun. Fakat ben bunu yemem. Dün Almeda'yı nasıl potaya sokturmadıysam bugün seni potaya soktum. Çünkü sen böyle salak saçma plan yapan birisisin diyerek bayağı sert bir şekilde tepki gösterdi. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence kim haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.